Oy seni kurban olurum ben. Annen gibi yabani olma sen de işte. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Anneyi mi kaybettin sen? He? Anneyi mi kaybettin sen? Anneye bak, arkadan bakıyor. Benim yanıma da yaklaşmaya korkuyor. Senin yanına da gelemiyor. Değil mi? Herkese merhabalar. Köyde Hayat kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah arkadaşlar. Bizleri soracak olursanız bizler de bugün yine çok iyiyiz. Sebebini soracak olursanız da bu kez de koyunumuz doğurdu. Şöyle karşıda uzaktan gördüğünüz gibi. Diğer koyunlarımız ikiz doğurmuştu ama bu tek oldu. Ama maşallah güzel görünüyor. Dün akşam doğurdu koyunumuz. Yoğunluktan ben çekemedim ama sabah ilk iş olarak niyetim onu çekmekti ve biraz da ürkek davranıyor. Bakalım keçi yavrusu gibi olacak mı? Çünkü keçiler fazla kaçmıyordu. Bunlar kaçacak mı? Göreceğiz bakalım. Bu arada diğer kuzularımızı da göstereyim size. Bayağı büyüdüler. Onlar da otlarını yiyorlar şu anda. Kaçma kaçma, korkma. Yavrunu bırakıp kaçabilecek misin? Biliyorsunuz bunlar yabani oluyor arkadaşlar. Burada rahat yaşadıkları için, keçi tabii evde bağlı olduğu için çok fazla yabani değil, alışık ama bu arkadaşlar biraz yabani. Yavrusunu bile bırakıp kaçıyor. Yabani şey seni. İşte akşam bu gibi sebeplerden dolayı çekim yapamadım aslında. Çünkü yabani bunlar. Yerinde duramıyorlar, kaçıyorlar sürekli. Değil mi? Şimdi ben bunu sevmeye kalksam zorla yakalamam lazım. Annesi kaçıyor diyor, o da kaçıyor bak. Hemen şimdiden yabani oldu. Daha bir gece olmadı ya. Şuraya bak. Yaramaz. Ama yine de ben size göstermek istedim arkadaşlar. Bakalım nereye kadar kaçacaklar. Ben de yavaş yavaş böyle arkalarından gidiyorum. Sen bari kaçma da yavrun yorulmasın. Bırakıp kaçamıyor da yavrusunu. Değil mi? Gıcık koyun.
Koyun sayımız bayağı çoğaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hem bana bakıyor hem yavrusuna bakıyor. Acaba gelecek mi diye. Değil mi? Hem bana bakıyor hem yavrusuna bakıyor. Ben takip ediyor muyum diye bakıyor tabii bana. Bizim en zorlandığımız şey bunları yakalamak oluyor arkadaşlar. Bunları yakalamak tamamen problem. Ama otu verince geliyorlar kuzu kuzu. Biraz önce gördüğünüz gibi yiyorlar da. Kazlar da bağırıyor oradan. Ne bağırıyorsunuz? Aha bak koyunlar saldırıyor. Vay hain vay. Koyunlara saldırıyor. Şöyle biraz yakın çekim yapmaya çalışıyorum ama ne kadar belli oluyor bilmiyorum tabii. Yani anlaşılan arkadaşlar biz buna fazla yaklaşamayacağız. Şimdiden canavar gibi kaçmaya başlamış yavru bile. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Zorla peşinden koşturacaksın beni. Yavruna yazık ya. Şuraya bak. Sizi gidi yabaniler sizi. Ot verirken geliyorsun ama değil mi? O zaman kuzu kuzu geliyorsun. Görüyor musunuz arkadaşlar kaz nasıl saldırıyor? Bana bile saldırıyorlar bazen. Neyse fazla yormayayım ben bunları. Çünkü sürekli o benden kaçmaya çalışıyor. Ben de peşlerinden gidiyorum. Uzun zamandır kazlarımızı da paylaşmamıştım sizlerle. Biraz da onları göstereyim bari. Tabi biraz önce kuzuya saldırıyordu ama şimdi kendisi kaçıyor bak. Hainler sizi. Nasıl saldırıyorlar kuzulara. Kaç bakalım kaç. Şöyle uzaktan yine biraz çekeyim bakalım. Yavru kuzumuzu.
Hain annesi yanımızda dursa, kaçmasa. Keşke akşam ilk doğduğunda sizinle paylaşsaydım. O zaman kaçamıyordu tabii. O zaman kaçamıyordu. Yavrusu için bana saldıracak mı onu merak ediyorum ben şimdi. Saldırmaz herhalde. Şşt. Sen nereye gidiyorsun öyle? He? Yakalayayım mı seni? Dur yakalayayım seni ya. Gel buraya. Gel. Dur, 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 dur. Niye bağırıyorsun? Anneni mi arıyorsun? Ha? <laughs> Şimdi de bana geliyor. Anne yok değil mi? Anne yok değil mi? Dur, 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 dur. Sen var ya sen. Niye bağırıyorsun? Ha? Dur kaçma benden. Bak seni seviyorum ben seni. Ha, annesi de gelemiyor tabii. Ha, anne de gelemiyor değil mi? Evet arkadaşlar, biraz zor kullandık ama yakaladık sonunda. Biraz sevdim. Tabii hem kamerayla hem de bir elimle tutarak nasıl çıktı bilmiyorum. Ama yakaladım. Yine sevdim onu. Kaç bakayım. Bu arada tavuklarımızı da görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle keyfine takılıyorlar, geziyorlar. Hayat onlara güzel. Değil mi? Kızlar. He? Horoz, ne yapıyorsun? He? Tavukları mı kıskanıyor yoksa benden? He? Ne? Nereye kaçıyorsun? Gel. Gel, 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 gel. Tavuklar ama çağırdığın zaman geliyor arkadaşlar. Kuzular kadar yabani değil yani. Nereye kaçtınız siz? Ha? Yabaniler sizi. Kaçın bakalım. Siz kaçacaksınız, ben kovalayacağım. Bizim yaşamımız böyle gidiyor.
Neyse artık fazla yormayayım. Bayağı yoruldular. İşte böyle zorla yakalıyoruz arkadaşlar. Rahata alışınca tamamen yabanileşiyor bu arkadaşlar. Mecburen biz de yakalarken zorlanıyoruz tabii. Ne bağırıyorsun? Anneyi mi çağırıyorsun? He? Biraz önce ben seni yakaladım. Şimdi gelir misin benimle? He? Bak bir şey yapmadım sana. Sana bir şey yapmadım. Gel. Gel, gel, gel. Oy seni kurban olurum ben. Annen gibi yabani olma sen de işte. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen? He? Anneyi mi arıyorsun? Anneyi mi kaybettin? He? Anneyi mi kaybettin sen? Anneni mi kaybettin? Gel. Gel buraya, gel gel. <laughs> Anneyi mi kaybettin sen? He? Anneyi mi kaybettin sen? Anneye bak, arkadan bakıyor. Benim yanıma da yaklaşmaya korkuyor. Senin yanına da gelemiyor. Değil mi? <laughs> Ne? Ne oldu? Hadi ben bırakayım seni de anneye gitsin. Anne gelsin yanına, dur. Çok bağırdın sen. Çok bağırdın, çok aradın anneni. Görüyor musun? Geldi anne. Hain anne geldi. Kaçak anne. Korkak anne. Bir şey yapmıyorum işte bak. Evet arkadaşlar, yeni doğan yavrumuzu, kuzumuzu bugün sizlerle paylaşmaya çalıştım. Biraz zorlansak da yine yakaladık. Sevdik. Sizlere de göstereyim dedim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kuzumuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız seviniriz. Abone değilseniz, aramıza yeni katıldıysanız abone olursanız da seviniriz tabii ki. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.